Ama senin yaptığın olmuyor ki şimdi.
<laughs> Ya da ya.
Ha? Ne?
Çok kötü.
Ha, ne? Ha. Ne oluyor benden yatınca ne oluyor? Eline ne geçiyor?
Daha rahat oluyor.
Ha?
Daha rahat oluyor.
Daha mı rahat oluyor?
Evet.
Kolum ağrıyor.
<laughs>
Ha?
Ben yatarım kolunda.
Sen yatar mısın kolumda?
Evet.
Yatma kolumda, kolum uyuşuyor. Artık ben ihtiyarladım. Çok ihtiyarladım ha. Şaka maka değil ya. Bak sakallarım falan bembeyaz oldu, gördün mü? Saçlarım falan bembeyaz oldu bak.
Bir şey olmaz.
Bak bak.
Sanki saçımı boyatmışsın gibi.
Bembeyaz oldu bak.
Burada görünmüyor ki.
Aa, görünüyor ya kızım bak.
Gri görünüyor.
Gri görünüyor ama beyaz işte. Ya bir kısmı siyah ya. Artık bir kısmı siyah. Hadi bana bir şarkı söyle.
<laughs>
Şu dişi, onu şey şurada çıkan dişim var ya. <laughs> Daha da çirkin duruyor.
Bunu da çıkaracağım.
<laughs> He?
Hı.
Dişlerini fırçaladın mı?
Hayır.
Neden?
Fırçalarım ben ya.
Fırçalarsın sen ya. Ama çok ayıp.
Ben şunu... <laughs> Tamam.
Dişlerini fırçalayacaksın.
Ben şunu şuraya sokayım.
Ne o?
Gereksiz eşya.
Ayıcık mı?
Evet.
<laughs> Gereksiz eşya.
<laughs>
<laughs> Deli kız.
Tamam neyse.
Ne olacak bizim bu halimiz seninle?
Bir şey olmayacak.
Ha?
Bir şey olmayacak.
Ben her seferinde böyle seni uyutacak mıyım?
Evet. Evet. Bir de ben rahat.
Evet, evet. Annen kıskanıyor ama ha?
Ama o sana daha çok yatıyor.
Yok canım. <laughs>
Hı.
Sen uyumayacaksın mı? Ha?
Ya ben biraz rahat ettim ki.
Ne zaman uyuyacaksın sen?
Ben biraz gevşedim.
Sen ne zaman uyuyacaksın?
Böyle daha ha, tamam.
Sen niye kameradan çıkıp duruyorsun?
Çıkar çıkar.
Duvar soğuk, o yüzden mi yapıyorsun?
Hayır ya, rahat et.
Ya gelsene bu tarafa ya. Ne saçmalıyorsun sen?
Ya yastıkta düzgün yatamıyorum ki.
Deli misin, defek misin? <laughs> Benim omzumda yatacaksın işte. Şş, hadi bir şarkı söyle de dinleyeyim.
<laughs> Tamam.
Olmaz mı? Abine buradan bir nenni söyle.
Bedenim sağ sağ.
Ne o ne demek? Bedenim sağa sağa.
Bedenim sağ sağ.
Siz bugün hep akşama kadar birbirinize öyle diyorsunuz. Bedenim sağa sağa ne demek?
<laughs> Ne bileyim ben.
Birbirinize niye öyle diyorsunuz?
Saçmalama işte.
Muhammed Arif ne demek o? Bedenim sağa sağa.
Uyudu ki.
Uyudu mu?
<laughs>
Deli. <laughs> Hepiniz delisiniz var ya, bir taneniz akıllı değil. Ertuğrul da aynı kendinize benzetiyorsunuz.
Çok değişik oyunlar oynuyorsunuz ya. Beni gıcık ediyorsunuz. Beni yoruyorsunuz.
Aba.
Kapat kapat.
Kapattım bu.
32 dişini, küçük dilini gösterme.
Bir dakika. 32 yok ki bende.
Kaç var?
<laughs> Anne.
Sayar mı dişlerini? He?
32'den 1, 2.
Ya 20 tane var yok işte.
Heh.
Ağzında. <laughs> 32 yok ki bende. <laughs> Bu lafın gelişi kızım.
Yok. <laughs>
<laughs> Deli kızım benim. Şşş. Cevap versene ya.
Niye?
Bir şarkı söyle dedim sana. Hani bir şarkı vardı ya. Hey vare, hey vare.
Da. O Azerbaycanca herhalde.
Hay gidi vare. Öyle miydi? Nasıldı?
Divare, divare, haş mı var?
Hey vare. Haşimi vare.
Değil de bir şey söyleyeyim. Dağlara çam düşen.
Onu söyledin. Başka şarkı söyle.
Isabella.
Olmaz Isabella. Isabella ne ya?
Allah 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 Allah.
Şşt. Ne şarkı var?
Ne?
Onun arabası var. Güzel mi güzel.
Onun arabası var.
Abi gözüm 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 gözüm.
Güzel mi güzel mi güzel.
He, tekeri de var, <laughs> döner mi döner.
Ya <laughs> başka bir şeyse.
Bastı mı gaza gider mi gider diyeceğim.
Bastı mı gaza gider gider.
Uygun geliyor yavaş yavaş. Uykun geliyor.
Gözümü yıkamasaydım uykum vardı.
Kim gözünü yıkattırdı sana, annen mi?
Ben yıkadım, su soğuk olunca dayanamadım.
Gözümü çıkardın daha yeni ya. Gözümü acıttın.
<laughs>
Hadi bir şarkı söyle ya. Seni bekliyoruz.
Ya dur düşünüyorum.
Güzel bir şarkı söyle.
Ha dur. Hal hal aman ya. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek. <laughs> Sesi baby shark tut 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 mommy shark tut tut tut. Çok seviyorum.
Çok güzel.
<laughs> Söyleyeyim.
Söyle hadi, düzgün bir şarkı söyle. <laughs> Sustuk kaldık.
Senden güzeli mi var?
He, ne oldu?
<laughs> Düşünüyorum ya.
Düşünüyor mu ya?
Bir sürü bildiğim şarkı var ama olmaz.
Şş, hadi kalp yapak. Hadi. Hadi. Evet. Oldu mu? Olmadı ki. Şu ben de şöyle mi yapacağım?
<laughs> Biraz.
Oldu mu? Oldu.
<laughs> Parmağı diyecek.
Hangisini?
Bunu.
Dur. Şöyle mi yapayım? Şimdi oldu mu?
Evet.
Sen de bük parmağını biraz şunu. Evet. Çok güzel kalp oldu. Evet.
<laughs>
Sen böyle duvarlara şey yapabiliyor musun?
Onun arabası var. Güzel mi, güzel mi, güzel mi, güzel.
Şöyle duvarlara bir şeyler yapabiliyor musun sen?
Onun arabası.
Wow. Wow.
<laughs>
<laughs> Ben seni uyutmaya geldim. Sen uyumuyorsun ama Elif Hanım. <laughs> Öyle güzel ekrana gidiyorsun öyle. Şş. Şarkı söylemiyor.
Ya
Güzel muhabbet etmiyor.
<laughs>
Ondan sonra bir eğlenceli bir şey yapmıyorsun.
ama bak.
Şimdi seni seyreden niye seyredecek?
Ama bak
Allah'ını seversen seni seyreden şimdi niye seyredecek?
benim bir sürü bildiğim şarkı var ama sen sevmez.
Öyle bir sürü bildiğim bir şey. Papatya falan falan falan. Bu mu? Bir sürü bildiğin şey.
<laughs>
Isabella. Ne yani?
Bilmem mi?
Bilmem mi? Onlar şarkı mı? Ne onlar öyle?
Fakir Kulüp.
Hı?
Ya bir tane şarkı vardı ama sen sevmem onu.
Heyvare, heyvare. <laughs>
<laughs> Arabam Dacia, seviyorum çift karavatça.
Ama kimse seni böyle yani böyle yaparsan kimse seyretmez.
Tam. Dağlar aç.
Böyle güzel şarkı söyle mesela. Ki seni dinleyelim.
Ne?
Ondan sonra ne bileyim. Güzel bir şeyler yap. Güzel bir oyun kur.
Hal hal. Hal.
Hal hal ne? Hal hal, hal, hal nereye takılır?
<laughs> Ay ya.
Ha? Ayak bileğine. Aferin bak en azından biliyorsun.
Buraya.
Gülmeyeceksin. Nereye takıldığını söyleyeceksin.
<laughs>
Deli kız. Ayak bileğine takılıyor. Değil mi?
Evet, buraya takılıyor.
Ya hadi uyu artık ya. Hadi bak gel şuraya bir yat. Oğlum hop. Yat.
CZN baba CZN Burak gibi tık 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 yemek yapıyoruz.
Herkese iyi geceler de.
İyi geceler.
Tık tık yap bir tane. Tık ekrana vur. Tık. Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın.
Biye biye.
Biye biye.
Bay bay.
Bay bay.
Kapat. Kareye bas.